Bu kargo yüzünden mağazamız kapatıldı. Ürün tekrar tarafımıza iade olarak döndü. Bu Aras Kargo'nun çıkış takip bilgileri. Yakın çeker misin? Şimdi ürünü açıyorum. Tekrardan şöyle gösteriyorum. Aras Kargo kodları. Yurt dışındaki kargo kodları. Ürün 5 deste oyun noları. 1, 2, 3, 4, 5. Şöyle ürünlerin hepsinin altında geçersizdir ibaresi var. Aynı şekilde arkada geçersizdir ibaresi var. Bunlar sadece oyun için oynanan, aynı şekilde bunda da böyle. Oyun için oynanan paralar. Yani burada siparişi ne geldiyse onu gönderdik. Herhangi bir şekilde sıkıntıya sokacak bir durum da yok zaten. Ürünlerde herhangi bir kabartma vesaire herhangi bir şey yok. Bildiğiniz A4 kağıdına basılmış oyun parası. Şöyle içinde gösterebilirim. Beyaz A4 kağıdına basılan oyun paraları bunlar.